Merhabalar. Bugün çok güzel köpüklü bir kahve yapacağım. Bu köpüklü kahvede neler kullanacağız? Şöyle beş çay kaşığı toz şekerimiz var. beş kaşık yine çay kaşığı kahvemiz var ve beş çay kaşığı da sıcak suyumuz var. Önce kahvemizi koyuyoruz ve şekerimizi ilave ediyoruz ve suyumuzu koyuyoruz. Şimdi bunu çırpacağız köpürünceye kadar. Biraz zaman alıyor ama olsun. Çok güzel bir kahve. Yazın soğuk sütle, kışın da sıcak suyla, sütle içebilirsiniz. Sütü sevmeyenler için de sıcak suyla tüketebilirsiniz. Çok güzel bir kahve. Böyle sekiz dokuz dakika karıştırmamız gerekiyor köpürmesi için. Aslında el mikseri de kullanabilirsiniz ama ben telle yapmayı daha çok seviyorum. Hem aşama aşama görüyorsunuz kabarmasını. Biraz zaman alıyor olsun. Çok ilginç bir kahve. Sütün üstünde kahve köpüğü. Tadı çok güzel. Ben denedim. Çok hoşuma gitti. Ondan dolayı bu tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz rengi değişti bile. Köpürmeye başladı. Evet arkadaşlar, köpüğümüz hazır. Gördüğünüz gibi. Bakın. Evet, şimdi sütümüzü fincana alıyoruz. Ben soğuk süt kullanacağım. Hava sıcak olduğu için. Dediğim gibi kışın kullanırsanız sıcak sütle kullanırsınız. Ama yaz olduğu için soğuk sütle harika oluyor. Soğuk kahve. Şimdi köpüğümüzü kahvemizin üstüne koyalım. Görüntü harika. Tadı da çok güzel. Denediğim için biliyorum. Denemenizi tavsiye ederim. Bir fincanlık ölçü verdim. Eğer birkaç fincan yapacaksanız iki katını, üç katına çıkarabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir video paylaştım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.